Dördüncü sınıf ikinci dönem ikinci sosyal bilgiler. Aşağıdaki tabloda dört kıtanın her birinden beşer ülke isim verilmiştir. Ülkelerin yerlerine yazalım. Avrupa'da hangi ülke vardır? Avrupa'da İngiltere vardır. İngiltere. Sonra İtalya vardır. İtalya. Sonra buradan yok. Türkiye vardır. Türkiye. Sonra Finlandiya. Finlandiya. En sonunda da bir tane daha olacak da onu bulamadım. Hindistan. Onu boş bırakalım. Asya'da Türkiye Asya'ya da geçebilir. Arjantin, Azerbaycan, Azerbaycan, Pakistan, Pakistan ve son olarak da Ürdün. Şimdi Afrika'ya geçtik. Meksika, Meksika. Sonra Tunus, Tunus. Sonra Peru. Sonra Çin. Sonra Brezilya. Brezilya. Amerika, Kanada. Hindistan.
Hindistan. Üçüncü Norveç. Sonra İran ve Fas. En son Nijerya kaldı. Nijerya. Hemen yan, ya, bildiklerimizi yazalım. Mönchengladbach. Gladbach. Fransa, Paris. Japonya, İspanya, Barcelona. Yurdumuzun doğusunda yer alan komşularımız hangileridir? Doğu bu taraf. Kuzey. İran. İran. Sonra Nahçıvan. Nahçıvan. Sonra Ermenistan. Ermenistan. Yurdumuzun kuzeybatısında yer alan. Kuzeybatı şu bölge oluyor. Bulgaristan. Bulgaristan. Tek o yurdumuzun kuzeydoğusu. Kuzeydoğusu şu taraf Gürcistan. Gürcistan. Yurdumuzun başka yok. Yurdumuzun güneyinde yer alan komşularımız hangisidir? Güney. Suriye, Irak. Suriye, Irak. Yurdumuzun güneydoğusunda yer alan kuzey, neydi? Güneydoğusu. İran ve Irak'ı da sayabiliriz. İran ve Irak. Yurdumuzun komşuları olan ülkeler hangileridir? Suriye, Suriye, Irak, İran, Ermenistan, Ermenistan, Gürcistan, Gürcistan, Bulgaristan, Bulgaristan, Yunanistan. Yunanistan. Niye şuradaki Nahçıvan'ı saymadım? Nahçıvan bizimle alakası yok. Ermenistan ve İran'la alakası var. Sıramız bitti.